Merhaba arkadaşlar, ben Batu Gaming'den. Batu bugün yanımda Mustafa var.
Babacı var babacı.
Kendisini duydunuz tabi.
Duyarlar tabi.
Şimdi ee, videonun altında hay ben
Bu masum.
ağzına tam etme.
Amin.
Ha, şimdi videonun altında vereceğim linkten buraya yapıştırıyoruz. Eee
Agarzede ve
Agario'da hile.
lafımı çalma.
Ben söyleyecektim, sen söyledin.
on saniye bekleyen böyle geliyor.
Sonra kendi indirmeye başlayacaktır.
Yo, nereden biliyor? Adam çıktı ya lan.
Adamı bak, tipsiz adam ağzını açmış.
Tipine bak.
Neyse.
Aha indireyim.
İndir diyorsun. Diyorsun diyordum diyoruz.
İki dakikada indirdiler.
Sonra
Sonra
işin en zor kısmına geldik. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bunu buraya koyacaksınız.
hasti.
Bakın bu kadar da zor.
Abo.
Ne kadar zorlandım gördün mü?
Çok. Vay canına.
Neyse. Hile bu kadar. Hilemizin adını söylemeyi unuttum. Ee, Agarz'de hızlı V atma. O ne demek diyeceksiniz şimdi.
Hiçbir bok.
Şimdi biz böyle W'ye basıp basıp bas çek yapıyorsunuz ya. Bir basıyorsunuz arka arkaya saydırıyor böyle. Şeyi. Hız, V'leri arka arkaya saydırıyor böyle. Şimdi onu indirdik oraya.
İndirdik oraya.
Ad, adımızı bir rastgele koyak.
Adımızı rastgele koyduk.
Şöyle girelim. Şimdi bak bakın bu normal böyle basacak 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 yapıyorsunuz. Böyle bir ölelim. Gel içine gireceğim. Tamam. Şimdi programımızı açıyoruz. Çalıştır diyoruz. Köşede yazı gelecek. Evet geldi. Şimdi arkadaşlar ee, girelim. Ee, şimdi bire basacağız. yedi tane atacak. yedi tane. Gördüğünüz gibi böyle yedi tane saydırıyor. Tamam. ikiye basıyorsunuz otuz tane atıyor. Böyle otuz. Tabi o kadar atamayacağımız için. Neyse bir ölelim gel.
Tamam. Ve son olarak da üçe basıyorsunuz. Atabildiği kadar atıyor. Yani çok küçülene kadar. Siz üçe bir daha basınca duruyor. At dur, at dur, at dur.
Sensin at.
Bana at dedi.
At.
Neyse tamam.
Oo, adam gözüktü.
Bir daha ölelim.
Öl, ölsene lan.
Adam içine <laughs> giremiyoruz.
Korktu herhalde lan.
Hey Allah, bizden korktu, küçücüğüz değil mi? Ee, şimdi abi ben mouse.
Tamam. Hadi güle güle.
Ben de güle güle diyorum abi, bitmedi. Şimdi bunu nasıl kapatacağınızı göstereceğim.
Allah Allah.
O kadar basit ki E S C basıyorsunuz, tamam diyorsunuz, kapanıyor.
Allah Allah.
Vallahi. İşte bu kadar. Bugün bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. İyi günler.
Güle güle.